2024 yılının aydını olarak seçilen Hasan Ali Yücel'i anmak amacıyla Osmangazi Belediyesi yıl boyunca bir dizi etkinlik düzenledi ve düzenlemeye devam ediyor. Milli Eğitim Eski Bakanı ve Köy Enstitülerinin kurucusu Hasan Ali Yücel'in tanınması ve anılmasını amaçlayan Osmangazi Belediyesi, Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi'nde Cumhuriyet, Eğitim, Kültür ve Sanatta Hasan Ali Yücel'den Günümüze İletiler Sempozyumu düzenledi. Sempozyum, Hasan Ali Yücel Mandolin Orkestrası'nın dinletisiyle başladı. Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir, Hasan Ali Yücel'in eğitimdeki katkılarından bahsetti ve Osmangazi'de açılan Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri Kütüphanesi'nin gençlere okuma alışkanlığı kazandıracağını belirtti.
Hasan Ali Yücel yalnızca bir eğitimci ve kültür insanı değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in modernleşme yolunda gösterdiği kararlı adımlarla bizlere her zaman rehber oldu. Bugün onun mirasını yaşatmak, bu topraklarda eğitim ve kültür alanındaki devrimci çalışmalarını hatırlamak bizlere ayrıca bir sorumluluk yüklüyor.
Sempozyumda akademisyenler, gazeteciler ve eski milletvekilleri Yücel'in mirasını çeşitli yönleriyle ele aldı. Katılımcılar Yücel'in Cumhuriyeti, eğitime ve kültüre olan katkılarını tartıştı. Etkinlik katılımcılara teşekkür belgeleri verilmesiyle son buldu.